Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Bu gece inşallah bu hadis-i şerifinde geçen zikri okuyacağız hep birlikte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Enes İbni Veda'a radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Her kim her gün 100 kere la havle ve la kuvvete illa billah derse ebediyyen ona fakirlik isabet etmez. Kaynak İbnü Ebi Dünya, Hafız Münziri Et-Tergib. Evet, biz de inşallah bu videomuzda 100 adet la havle ve la kuvvete illa billah zikrini seslendireceğiz. Seslendirmeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. La havle ve la kuvvete illa